Herkese merhabalar. Bugün sizlerle son dönemlerin en popüler diyetlerinden biri olan I F yani aralıklı oruç, yani bir başka deyimle intermittent fasting hakkında konuşacağız. Gıda takviyelerinin aralıklı oruç üzerinde etkisi. Şimdi uygulamak isteyenler lütfen gıda takviyelerini doğru bir şekilde, faydalı bir şekilde doktor ya da diyetisyenlerine danışarak kullansınlar. En önemlilerinden bir tanesi vücudumuzdaki kötü kolesterol, L D L'yi ve trigliseriti aşağıya çekmesi. Bunu besinlerden alamadığımız zaman, yani omega üçten bahsediyorum, mutlaka gıda takviyelerinden destek almamız gerekiyor ve bu konuda da aralıklı oruç uygulanırken omega üçü mutlaka diyetimize ben danışanlarıma öneriyorum. Lütfen sizlerin de kullanmasını öneriyorum. Bir diğeri aralıklı oruç olabilir ya da diğer diyet programlarında da ben oldukça danışanlarımın kullanımlarını öneriyorum. Özellikle insülin metabolizmasındaki etkileri, özellikle açlık ataklarında, tatlı krizlerinde. Çünkü burada biliyorsunuz ki bir on altı saatlik açlık söz konusu. Bunu müdahale etmek ve idare etmek de oldukça kolay bir şey gibi duruyor ama maalesef değil. Mutlaka danışanlarıma bu diyeti uygularlarken Chromium picolinatı öneriyorum. Bir diğer faydası da hepinizin de bildiği üzere kas gelişimi, kas koruması, vücuttaki kas difüzyonunu, performansını arttırmaya yönelik bir faydası var. Çünkü vücutta aralıklı oruç uygulandığı zaman e, zararlı yağlar azalıyor ve kas oranımız da artmış oluyor. Ama bunu desteklemek için yine ben kolajen e, kullanımını mutlaka öneriyorum. Biliyorsunuz ki vücudumuzda otuz yaşımızdan itibaren kolajen üretimi azalmakta ve hem kas iskelet sistemi olsun, hem dışarıdaki görünümümüz, cilt dokumuz, göz dokumuz, organlarımız olsun, bunlara faydası için mutlaka kolajen kullanımını da önermekteyim. Bir diğer faydası da vücudumuzdan aralıklı oruç uygulandığında yağı atıyoruz. Tabii ki ödemi, istenmeyen suyu da atıyoruz. Yetersiz kaldığı zamanlar için bromelain kullanımını oldukça şiddetle öneriyorum. Çünkü gün içerisinde bazen uyku düzensizlikleri, stres gibi durumlar, yoğun çalışma tempoları ya da yönetemediğimiz durumlar oluyor ve bu yönetemediğimiz durumlarda vücut strese girebiliyor. Strese girdiğinde vücudumuz ödem oluşturabiliyor ve ödem oluşturduğunda da kilo verdiğimizde kilo kaybını göremeyebiliyoruz. Yani yağ kaybını sağlıyoruz ama genelde danışanlarımız da bilir, tartıya çıktığında evet iki kilo yağdan vermişsiniz ama şu anda vücudumuzda yaklaşık bir buçuk kiloluk bir ödem fazlalığı var. Bunun önüne geçmek için de mutlaka bromelain kullanmanızı öneriyorum. Aralıklı orucun bir faydası ise vücudumuzda iştah kontrolünü sağladıktan sonra sekiz saat doygunluk, on altı saat açlık. Peki bu süre içerisinde bizim e, vücudumuzun sekiz saat besin aldığında yeterli miktarda posayı, Lifi, gıdayı alabiliyor muyuz? Bazen alamayabiliriz. O zaman da mutlaka Psyllium öneriyorum. Mide ve bağırsaklarımızda doygunluk hissini, altını çiziyorum, tokluk hissini sağlamak için mutlaka danışanlarıma Psyllium desteği de vermekteyim. Aralıklı orucun bir diğer faydası da bağırsak düzenimizi yerine getirmesi. Mikrobiyota üzerinde oldukça önemli çalışmalara sahip. Yağ oranı azaldığı zaman kilo verdiğimizde vücudumuzdaki kötü bakteriler gittiği gibi bazen iyi bakteriler de gidebiliyor. Biliyorsunuz şu anda stresli çalışma ortamları, bulunduğumuz hava şartları, ekolojik sistemden dolayı bağırsaklarımızdaki iyi bakterilerden de ne yazık ki kayıplar olabiliyor. Bunun önüne geçmek için aralıklı oruç için değil, bütün uygulanan diyetler için mutlaka ve mutlaka probiyotik desteği gerekmektedir. Probiyotik desteği düzenli dışkılama, İyi bir sağlıklı bir mikrobiyota ki biliyorsunuz bizim bağırsaklarımız artık ikinci beynimiz. Bunu oldukça fazla duyduğunuzu ben de biliyorum. Bir diğer desteği düzenli dışkılamayla birlikte karnımızdaki şişkinliğin azalması, ödemin azalması. Yani düzenli probiyotik kullandığımızda vücudumuza sağlıklı bakteriler aldığımız için kendimizi tam bir iyilik halinde hissediyoruz. Probiyotik kullanımınızı mutlaka öneriyorum. Programı uygulamak isteyenlere şimdiden şifa olsun, sizleri formda tutsun. Hoşça kalın.